Var mı gelen?
Arkamızda bir kişi şeye gidiyor.
Ana bina.
Hangara gidiyor muhtemelen.
Şuraya mı gitti?
Gemiye gemiye. Hangar derken gemiye gitti.
Hayır. Limana, tamam.
Yanlış söyledim. Mesela alana doğru gelerek oyna.
Ayvole Semih abla. Tamam. Araç varsa araçla gideriz.
Araç yok. Benim olduğum istikamette yok en azından. Burada var, yakınımda. Gel.
Geliyorum. Ha, burada buggy var. Buggy alıp geliyorum.
Tamam.
3 numara bizimle takılsana. Tamam abi, sana bir adam geliyor.
M4'ü var.
Ben de var M4. Selman abi görevin varsa görevini yapalım ha.
Ya bana görev deme.
Ses var. Ses ver dedim, vurdum.
Tamam.
Şöyle bir tur atalım da bakalım kim var kim yok. Ha, şurada bir araç var.
Aynen.
Büyük ihtimalle drop'a gitmişler onlar. Arkalayabiliriz onları ama araca dikkat. Evet, burada dur. Biraz ileri git. Ha, burası iyi. Çünkü çatışacaklar bunlar.
Bayağı kasıyor zaten.
Onlar da aynı şekilde yapmışlar. Evet, sağdan.
Ha, önümüzde var.
Göremedim ben. Bir daha
Gitti o.
arkamızdan geldi. Tamam.
Araç araç.
İki headshot'ı var.
Durdu mu o?
Can. Aracı basalım, aracı basalım Veysel.
Nerede nerede?
Önümüz önümüz.
Enemies ahead!
Tamam. Dikkatli ol. Tepeye çıkabilirler.
Yaklaşalım biraz.
Soldan açıldım.
Durmamış adam ölümüne kaçtı ya.
Belki acelesi vardı. Bir yere yetişecek. Kamu dairesine yetişecek herhalde o.
Aynen headshot'ları yiyince baya bir hastaneye gitti herhalde.
Burada.
Düşman görüldü.
Drop'un arkasına pustu. İyi kaçtı. Helal olsun. Gelin gelin. Kendi aracımızın yanına bir gidelim. Gerekirse aracı alıp gideriz buradan.
Araç sağda geliyor.
Evet sol, sağ mı sol mu?
Geliyor önümüzde direkt. Sola geçti.
Solumuza geçmiş.
Sola geçti.
Marked a location.
Ha gidiyor gidiyor gidiyor. Bu tarafta.
Düşman görüldü.
Aracı alıp geliyorum.
Marked a location.
Durmuş mu? Gelin gelin.
Durmadı da bas orayı.
Aracın şey tamam.
Bas bas.
Durdu mu?
Görmüyorum şu anda.
Solumuza gitmiş. Buradalar adamlar.
Düşman görüldü.
Araca binip gidelim.
Marked a location.
Binin. Tamam binin gidelim.
Biniyoruz mu? Biniyoruz mu?
Binin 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 basacağız hemen abi gel. Gel 3 numara. Adam kaya arkası.
Düşman görüldü.
O gitti. Sağda bir tane arkası var.
Bak. Hop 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 hop. Geri gel, geri gel. Geri gel, böyle gel. Selman abi bu taraftan atış var, bu taraftan atış var.
Düşman görüldü.
Buradaki de bizi görüyor. Hadi be, kaçtı ya.
Hangisi?
Sola geçti sola.
Gördüm gördüm. Bırakmayacağım onu. Sağındaki binada şurada.
Düşman görüldü.
556 aldım birazcık. Bir dikkat et Selman abi, bir dakika. Beraber gidelim. Alan geliyor, dikkat et. Bomba attım oraya.
Çok yakın burada.
Geri gel Selman abi. Geri gel. Alan geldi, alan geldi. Gel. Koş gel Selman abi. Koş gel Selman. Lan benim. Selman abi. Nasıl?
Tutamadım kendimi, kusura bakma.
Bunlar da.
Aynen, elinize sağlık.
Ben zaten bana sıkıyorlarmış. Meğersem <laughs> adam arkadındaymış. <laughs> Bir baktım mermiler üzerime üzerime geliyor lan, bana ne oluyor dedim.